Evet, başlayalım dostlar. Şimdi bu sistem yatayda da çalışıyor. Belli oranda ufak karlar bırakıyor yatayda ve trend takibini de yaptırıyor. Bakın bu mumda, direnç testi mumunda orada küçücük bir mum var. Hiçbiriniz görmüyorsunuz şu an ama sistem görüyor. Var olan parayı daha iyi bir hale getirmemi sağlayan şey her zaman paranın birimine veya miktarına değil, elimdeki hisse senetlerinin adetine bakmak oldu. Evet, başlayalım dostlar. Savaş Yönü Bitcoin son dakika videosundan herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle kısa bir piyasayı değerlendirmeye çalışacağız. Neler oluyor, neler bitiyor anlamaya çalışalım. An itibariyle Bitcoin yeniden düşen trend bölgesini test ediyor. Filama içerisinde oluşturduğu trend bölgesini direnç olarak kullanıyoruz şu an itibariyle. Daha önceki bütün yayınlarda da söylediğim gibi U S D dominansı, yani Tether dominansı yüzde beş elli dört desteğinin altına indiği andan itibaren altmış beş bin dolar üzerinde fiyatlanmaya çalışacak veyahut da altmış beş bin doları deneyen bir Bitcoin ile karşı karşıya kalacağımızı söylemiştim. Şu an yüzde beş elli bir bölgesindeyiz. altmış dört bin sekiz yüz yirmi beş dolardayız. Kırılım geldiği an itibariyle Bitcoin altmış beş bin iki yüz on beş dolara kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Şu an filama içerisindeki direnci kırmaya çalışıyor. Neden direnci kıramıyoruz? Neden bu kadar uzun yatay bir süreç geçiriyoruz? Hepsini sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ama öncesinde klasik hatırlatmamızı yapalım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. otuz bin abone olmaya çalışıyoruz dostlar. Çok ağır bir şekilde ilerliyoruz. Ee, hala da abone olmadan bizi izleyen birçok dostumuz var. Lütfen kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Şimdi genel olarak bir konuşalım neler oluyor. Amerika'da Ee, daha sonra Amerika'ya sonra gelelim. Önce bir şu savaş konusunu konuşalım. İsrail durumunu konuşalım. Şimdi Amerika her ne kadar İsrail'e uyarsa da İsrail misillemede ısrarcı. Yani aynı zamanda da son gelen haberlerle birlikte misillemede İran'ın petrol kaynaklarını ve enerji santrallerini, ayrıca ticaret yollarını vurmaya hazırlandığı söyleniliyor. Amerika bu konuda çok fazla uyardı İsrail'i ama İsrail ve kafayı yemiş olan Netanyahu, çileden yani artık E, bence sağlıklı düşünemeyen katil Netanyahu ciddi derecede İran'ın e, Petrol kaynaklarını, enerji santrallerini ve ticaret yollarını vuracak gibi duruyor. Amerika her ne kadar uyarıda bulunsa da. Amerika neden uyarıyor? Böyle bir durum hem Amerika'da hem Avrupa'da hem Asya'da büyük bir ticari durgunluk oluşturacak. Ve petrol fiyatlarının yükselmesinin, yani birçok kalemde bizim ülkemiz de dahil kalem fiyatlarını arttıracak. Henüz enflasyon hedeflerine ulaşmayan her ülke yeniden enflasyon ile mücadele edecek. Bu sürecin kapısı bir kere daha aralanacak anlamına geliyor. Öte yandan Rusya-Çin ortaklıkları ve ülkenin bir, e, dünyanın bir yarısında kurulan bir taht var. E, Avrupa, Amerika ve İsrail'e karşı büyük savaş olabilecek kaygılarıyla yapılan gizli ama dev ortaklıklar söz konusu. E, dünyada bir su düşünün, ısınıyor. Sürekli ısınıyor artık. Kaynama noktasına geldi. Herkes bundan bahsediyor. Dünya savaşı, dünya savaşı. E, artık dünya savaşlarının asker gücüyle değil, tamamen teknolojik güçle olacağı hep konuşuluyor. Ama öyle ya da böyle atılan her bir füze ülkelere milyon dolarlarca zarar veriyor. O ülkelerde yeniden enflasyonların harekete geçmesine neden oluyor. Bilmiyorum bu süreç nasıl ilerleyecek. Bunun kriptoya yansımasını da konuşacağız. Altına yansımasını da konuşacağız. Hatta borsalara yansımasını da konuşacağız ama Netanyahu gözü dönmüşçesine saldırıyor ve her saldırı kaynaklara zarar verirken İsrail kendi kaynaklarını da tüketiyor aynı zamanda. Şimdi bu süreçte ee, patlayan her bomba, füze, tank ya da mermi fark etmez, tüm dünya ülkelerinde enflasyon olarak görmeye başlıyoruz. Ee, örnek verelim, mesela Yemen petrol gemisini vurdu. Petrol fiyatı uçtu. Petrol yükselince taşıma fiyatları arttı. Neredeyse içtiğimiz suya kadar zam geldi. Biz bunu ülkemizde yaşadık, gördük enflasyon olarak. Artık tüm dünya kendi yarattıkları kapitalizm ile mücadele ediyor. Yani kapitalizmin köleleri enflasyonla kendi yarattıkları canavarla savaşıyor. Dünyanın bir yerinde bir bomba patlasa artık tüm ülkeler etkilenir hale geldi. Bu süreçte e, kendi yatırımlarınıza kızıyorsunuz. Ne bileyim, kriptoya sinirleniyorsunuz. Haklısınız. Yani piyasaların mutfağını bilmiyorsunuz ama hiçbir şey bilmiyorsan da Bitcoin babaları ne diyor ona kulak verin. En azından yatırımlarınıza sahip çıkmanız gerektiğini anlarsınız. Yani hiçbir zaman e, Bitcoin halving sürecinden sonra bu kadar uzun yatay sürece girmedi. Bu sürecin uzamasını kimse de beklemiyordu. Ben de. Neden? Çünkü enflasyonla mücadele eden ülkelerin parasal bollaşmaya geçmesi halving sonrası e, geçmişteki yatay süreçlerin sonuna denk geliyordu. Biz de hesaplamıştık hatta bunu teknik analiz kısmında. Ama bu yıl hem Ukrayna-Rusya savaşı ticarette büyük delik açtı. Hem İsrail, İran, Lübnan ve Gazze çıkmazı ticarette büyük delik açtı. Bu yüzden bu yıl kripto piyasası yatay süreçten hala da çıkamadı. Yine de ben Bitcoin babalarının ne yaptığına, ne söylediğine bakmaya devam ediyorum. Benim için önemli. Hepimizin bildiği e, MicroStrategy şirketinin kurucusu Michael Saylor hedefinin bir Bitcoin bankasına dönüşmek olduğunu dile getirdi. Ve ekledi kendisi. Dedi ki Bitcoin'in milyon dolarlık fiyatlara ulaşacağını ve şirketlerin trilyon dolarlık bir servete ulaşacağına inandığını söylüyor. Ee, Bitcoin balinası bunu hedefliyor ve daha çok Bitcoin almalıyız diyor ise ben kendi adıma doğru yoldayım diyebilirim. O yüzden çok fazla sinir stres yapmamaya çalışıyorum. E, bu adamlar böyle düşünüyorsa, milyon dolarlık, milyar dolarlık servetlere sahip insanlar bunları düşünüyor biliyorsa ve bu şekilde yatırımlarını devam ettiriyorsa e, ben yolumdan şaşmamalıyım diyorum kendimce. Burada tek sıkıntımız şu: biz onlar kadar zengin değiliz. E, doğal olarak paramızı bir şekilde korumak zorundayız. An itibariyle ben elimdeki Bitcoin'lerin tamamına altmış üç bin yedi yüz kırk dört dolardan stop koydum. Bütün Bitcoin'lerimi altmış üç bin yedi yüz kırk dört dolara geri çekildiği takdirde satmış olacağım. Altcoin'lerimi satmıyorum. Ee, ama Bitcoin'lerimi trade etmeye başlıyorum tekrar. altmış üç bin yedi yüz kırk dört. Bunu yapmamın nedeni de olur da İsrail Amerika'yı dinlemez ve gerçekten İran'ın petrol kaynaklarını, enerji ve nükleer santrallerini ve ticaret yollarına saldırıda bulunur ise e, piyasada yeniden bir buhran dönemi, yeniden bir geri çekilme beklerim ben. Bu geri çekilmede elimdeki Bitcoin'leri satıp beş bin dolar, yedi bin dolar, on bin dolar daha alttan almaya çalışacağım. Ee, bir Bitcoin'iniz de olsa beş bin dolar güzel para. Ee, benim şu anki stratejim bu. Kaldıraçta devam ediyoruz. Kaldıraçla ilgili zaten hiçbir sıkıntımız yok. Ee, özellikle de bu son sinyallerde çok güzel long sinyaller geldi. İşte Bitcoin'de sinyal altmış iki bin altı yüz altmış iki bin yedi yüz bölgesindeki trend dirençten geldi mesela yirmi dört saat canlı yayında. Müthiş bir roketleme getirdi. Çok da güzel bir gelir elde ettim ben. Hala daha pozisyonum açık hatta benim. Kapatmadım daha ama kapatmam gerekiyor. Short'a dönüyor gibi duruyor. Bitcoin'in de direncine birazdan bakacağız tekrar. Ben bir bakayım. Yani yüzde altmış dokuz civarında bir kar elde ettim. Güzel.
Stop çektim gerçi, buna olmazsa stop olur. Yine Ethereum tarafında güzel bir yükseliş geldi. Ondan sonra Dog tarafında çok güzel bir yükseliş geldi. En iyi yükseliş Bitcoin'den sonra Render ve Solana'da geldi. E, Render'da gelen pozisyon sinyali beş iki yüzdü. beş altı yüz, beş yedi yüzlere kadar gitti. Yine Solana'da gelen e, pozisyon sinyali bakın daha nereden geliyor? Ha, buradan geliyor. Yaklaşık yüz kırk beş yedi yüz yetmiş dokuzdan geldi. yüz elli ikilere, yüz elli üç yedi yüzlere kadar gitti. Ee, burayla ilgili bir sıkıntımız yok. Bu arada niye açtığımı hatırladım kaldıracı. Ee, bir duyuruda bulunacağım. Dog ve F E D bir müddet bir saatlik olarak kalacak. İşlemler bir saatlik olarak takip edilecek. Bu iki projede bir saatlik proje takibini yapabilmek adına açtım. Neden açtığımı hatırladım şimdi. Yükselişleri söylemek için açmamıştım aslında. Konu konuyu açınca girdik o konuya. Bu ikisi bir saatte kalacak. Trade eden sevgili dostlar, Discord'umuz olmadığı için hala Telegram duyuruyu duymadıysanız eğer, e, bu ikisi bir saatte kalacak. Deniyoruz. Bir saatlikte nasıl çalıştığını deniyorum şimdilik. Ama her birine Fibonacci destek dirençleri atıldı. Artık hepsinde Fibonacci destek direnci var. Şimdi ben Bitcoin'lerime stop çektim ama bu tarafta kazanç kapım devam ediyor. Burayla ilgili sıkıntım yok. Ee, şimdi yakın bir zaman içerisinde artık spotta da trade başladı. yirmi dört saat canlı yayınlarda spot trade'lerimiz var. Son geri dönüşte bakın, e, beş iki yüz seksenden spotta çok güzel bir sinyal geldi Render'da. E, F E D'de yine aynı şekilde yirmi üçte gece on birde çok güzel bir dönüş sinyali geldi. Yine aynı şekilde Uxlink'te çok güzel bir dönüş sinyali geldi. Bakın bunlar spot trade'ler ve gayet başarılı çalışıyor. Örnek veriyorum, Solana'da yüz kırk altı dolardan geldi. Bu arada içinizde bazı uyanıklar dikkatimi, e, uyarımı dikkate almamışsınız. Size dedim ki spot ekrandan kaldıraç açmayın. Batarsınız. İçinizden bir iki kişi battı gitti. İsim vermeyeceğim. İfşalamayacağım. Takip ediyorum sizi. Battınız. Likidite oldunuz. Yapmayın abi. Bir söz dinleyin. Bakın buradaki indikatörler bile farklı. Bu ikisi farklı çalışıyor şu an. Farklı entegreli, farklı ayarlı. Burada bak üç tane var. Farklı süper trend oranları bile farklı. Hepsi farklı. Ayarların tamamı farklı. Fibonacci destek dirençler bile farklı. O yüzden çakallık yapıp da ben dört saatlik takipte hem kaldıraç hem spot yaparım kafasında olan arkadaşlarım yapamazsınız. Batarsınız. Dediğim gibi de oldu. İki kişi likidite oldu. Yapmayın. Burası spota göre ayarlı. Spot yapman lazım burada. Bak Ethereum'da da çok güzel sinyal saat gece on birde geldi. iki dört yüz kırk yediden bak şu an iki beş yüz elli direnç noktasını deniyor, görüyor musun?
Şimdi ben zaten bu tarafta kasayı doğrultuyorum. Bu tarafa da geçeceğim. Yani spotta da trade yapmak istiyorum. Spotta da trade yapmak istediğimden dolayı e, böyle al sata başlayacağım. Şimdilik Bitcoin'lerim altmış üç bin yedi yüz kırk dörtte stoplu. Olur da B T C şu an gördüğünüz gibi çok kritik bir yere deniyor. Burası çok önemli bir bölge. Bu bölgeyi kıramadı ve geri çekildi. Burası altmış beş bin üç yüzden geçiyor. Aynı zamanda altmış beş bin altı yüz on dolarda çok önemli bir direnç noktamız var. Diyelim ki burayı geçemedi, kıramadı ve geri çekildi. Ben burada stop olacağım arkadaşlar. Bitcoin'lerim stop olacak benim. Daha sonra geri çekilmelerde denenebilecek destek noktalarında yeni sistemimle, spot'a entegrelemiş yeni sistemimle hem buradaki altcoin'lerimi, yirmi dört saat canlı yayındaki altcoin'lerimi hem de Bitcoin'imi takip edeceğim. Dönüş sinyali geldiğini gördüğüm yerden tekrar spotta alacağım. Yani spot trade'lere başlıyorum. Bunu copy trade olarak yapmayacağım. Boşuna benden talepte bulunmayın. Ben bu kadar işin içinde bir de onun stresine girmek istemiyorum. Yeterince stresli bir hayatım ve stresli bir işim var zaten. O yüzden e, tabii ki de copy trade'e geçmeyeceğim. Ama ben size kendi trade sistemimi verdim. yirmi dört saat burada duruyor. YouTube katıldan gelirsin. Telegram sayfası videonun açıklamalar bölümünde var. Girersin. Dersin ki ya ben de katılmak istiyorum. Ha, futures mu yapıyorsun? Futures yapacaksan yine dersin ki ben futures tayfası olmak istiyorum. Gelirsin, Telegram'dan ekip sana destek çıkar. Ama ben kesinlikle ve kesinlikle copy trade yapmayı planlamıyorum. Şu anki hedefim bu. Buradaki düşen trend kırıldığı takdirde uzun zaman sonra filamanın üst bandının deneneceği anlamına gelecek. altmış yedi bin sekiz yüz on dolarla altmış yedi bin beş yüz dolar arasından geçiyor bu bölge. Bu test çok kritik bir test. Artık kırması gerektiği bir test. Ve bunu yaptığı takdirde kırabilirse filamanın hedefini konuşmaya başlayacağız. Onu da söyleyeyim. E, bu doğrultuda da ben stoplarımı taşımaya başlayacağım. Yani Bitcoin cephesinde spot tarafta stop, e, spotlarımı, e, stoplarımı taşımaya başlayacağım. Altcoin'lerle ilgili herhangi bir trade kendi adıma şöyle sepetimdekilerle ilgili trade etmiyorum. Ama Bitcoin'i trade ederken elde ettiğim kar veyahut da futures tarafında elde ettiğim karla hem futures'ta trade etmeye devam edeceğim. Hem de spot tarafa biraz bakiye aktarıp işte burada Ethereum, Avax, Solana veya fırsat bulduğum alttaki dört projeden birini kesinlikle veya ikisini kesinlikle spotta trade edeceğim. Yani trade sayımı arttırmayı planlıyorum. Ee, bu yatay süreçte, bu volatil süreçte yapacağım tek şey trade etmek ve bu benim en sevdiğim, en iyi bildiğimi düşündüğüm iş. O yüzden kendi trade'lerimi yapmaya devam etmeyi planlıyorum. Bunun için de önce Bitcoin'i trade etmem lazım. Bitcoin'den Ekstra gelir elde etmem gerekiyor. E ki buradan elde ettiğim karı likidite için hep köşede tutuyordum çünkü. Buradan da pay çalabileyim. Buradan da kar elde ettiğimden pay çalabileyim ve trade edebileyim. Derdim o. Durum bu. Haber akışı da bu şekilde. Çin haftaya pazartesi yeniden bir paketle ilgili bir şeyler açıklayacaklarmış. bir trilyon yuandı. Arttırma gibi bir durum olur mu bilmiyorum. Arttırırlarsa da efsane olur. Onu da söyleyeyim. Çin tarafında bir yandan takip ediyorum. Son gelen C M A verilerinde de yirmi beş baz faiz beklentisi içerisinde tüm piyasalar. Ee, tabii pas geçebileceğini düşünen bir küçük tayfa da var ama ankette genel olarak büyük bir bölümünü yirmi beş baz faiz indirimi bekliyor Fed tarafından. Tabii bu İsrail'in İran'a yapacağı misillemeyle de biraz değişecektir bu süreç. Onu da söyleyeyim. Burayı bile etkileyecek yani İsrail'in İran'a yapacağı misilleme sonrasında piyasalarda birçok şeyin değişme durumu var. Çok çok dikkat, dikkatli olmak zorundayız. Yine Bitcoin E T F'leri tarafında en son bunlar yayına girmeden güncelledim. Yine güncelleme istedi. iki yüz elli üç nokta elli dört milyon dolarlık Bitcoin E T F'ine giriş var. BlackRock'ta alım yok ama Fidelity, Ark Invest, Bitwise ve VanEck ve Invesco alımlarına devam etmiş. iki yüz elli üç milyon dolarlık bir giriş söz konusu. Ayın kaçının verisiydi bu? on biri. on birinin verisi bugün on dördü. Bu niye bir türlü gelmedi bilmiyorum. Çok geriden geliyor. Burayı takip ediyorum. Aynı zamanda Bitcoin'in biliyorsunuz ki bizim için market cap'i psikolojik direnç bir nokta üç yüz elli trilyon dolar. Gördüğünüz gibi bir nokta iki yüz seksen trilyon dolarlık bir market cap'imiz var hala da bir nokta üç yüz elli trilyon dolar üzerine çıkması gerekiyor yeni hikayeler için. Burayı takip etmeye ona göre devam edin. Notunuzu alın. Şimdi gelelim ekonomik takvime. Ekonomik takvimde bu hafta bizi neler bekliyor onu konuşalım. Ee, Çin'de tüketici fiyat endeksi açıklandı. TÜFE açıklandı. Aylık, e, sıfır geldi ama yıllıkta sıfır dört geldi. Burada da enflasyonun düştüğünü görüyoruz Çin'de. Çin, e, ÜFE'de bir artış var. Üretimde bir artış söz konusu Çin'de. O da eksi iki sekiz bu arada. Onu söyleyeyim. Yani hani normal yüzde iki sekiz değil. Eksi iki, iki virgül sekiz. Bu ama Çin için gene de önemli. Üretici fiyat endeksinde artış geldi Çin tarafında. Onun harici bu hafta bol bol Fed üyeleri konuşacak. Birçok Fed üyesinin konuşması var. Onları takip edeceğiz. Ee, Amerika tarafında. Yanlış hatırlamıyorsam Cuma günü önemliydi. Perşembe ve Cuma. Perşembe Avrupa'da veriler açıklanacaktı. Gördüğünüz gibi birçok Fed üyesi, işte Delin, Cougar, birçok Fed üyesi konuşacak. Kaşgar burada da olması lazım. Nerede o? Waller.
Hemen hemen bütün Fed üyeleri bu hafta boş konuşmalar yapacak. İçlerinden inşallah sert konuşan olmaz. Japonya'da ihracat yıllık olarak açıklanacak. Ticaret dengesini bekliyorum Japonya'da. Burayı takip ediyorum. Japonya pazarını unutmayacağız. Avrupa'da hangi gün bu? Perşembe. Doğru hatırlıyormuşum. Avrupa'da Perşembe günü tüketici fiyat endeksi var. TÜFE açıklanacak Avrupa'da. Çekirdekte aylık sıfır virgül bir, yıllık bir nokta sekiz bekliyorlar. Kendileri pardon iki nokta yedi bekliyorlar. Kendileri manşette de bir nokta sekiz bekleniyor. Avrupa'daki TÜFE verisi, enflasyon verisini takip edeceğiz Perşembe günü ve aynı zamanda saat on beş otuzda Perşembe günü Fed'in de önem verdiği işsizlik haklarından yararlanma başvurusu açıklanacak on beş otuzda. Perşembe günü kritik bir gün. Cuma günü de Japonya'da TÜFE açıklanacak. Japonya'daki TÜFE de bizim için çok çok önemli olacak. Perşembe ve Cuma iki önemli veri ve Çin'de gayri safi yurt içi hasıla açıklanacak. Artık Asya'yı da takip etmek zorundayız. Hala da videoların altına şey yazanlar var ya. Eskiden Amerika mı vardı, Çin mi vardı? Yemin ediyorum beni delirteceksiniz. Ya şu sığ düşüncenizden bir çıkın. Ona bakarsan eskiden de Amerika'daki fon şirketleri yoktu bizim için piyasada. Yani globalleştiniz arkadaşlar. Kripto yatırımcıları globalleştiniz. Artık Çin'den gelen, Asya'dan gelen, Amerika'dan gelen her veri kripto yatırımlarınızı etkileyecek. Ya da daha basit anlatayım. Gelecek her veri Bitcoin'i etkileyecek. Bitcoin'in her hareketi altcoin'leri etkileyecek. Bu da senin yatırımlarının da etkileneceği anlamına geliyor. Şunu bir artık çözmeniz lazım. Yeter, aynı yorumları yapmaktan sıkılmıyorsunuz. Bitcoin benim e, bulut endeksim. Bütün ayı ve boğa sezonlarını takip ettiğim, alımlarımı yaptığım, tepelerde sattığım bulut endeksimde kırmızı tonun en açık seviyesine erişmeyi başardık. Bu benim için bir yükseliş sinyalidir. Bunu ayın başında da söyledim. Ve geçen ayda söyledim. Bakın iki aydır aynı şeyi söylüyorum. Koyu kırmızıdan açık kırmızıya döndük. Bu çok önemli bir şey. Piyasalarda çok büyük bir haber, bir buhran olmaz ise Bitcoin daha önceki rally sürecindeki bakın turuncuya, ardından sarıya, daha sonra açık sarıya, en son yeşile, yeşilin en açık tonuna geldiğinde boğa sezonunu bitirmiş olacak.
Bundan önceki rally'de ikili tepe gelirken benim bu dip seviyede alma nedenim, en büyük nedenlerimden bir tanesi, bir çok iyi bir Fibonacci desteğini test ediyordu ve o esnada bu bulut endeksi daha sarıdaydı. Koyu sarıdaydı. Açık sarıya bile geçmemişti. Dedim ki ikinci dalga geliyor. Giriyorum, yüzde yüz girdim dedim. YouTube'un ilk dönemiydi. Yayın yaptığım ilk dönemler ve ondan sonra Bitcoin altmış beş beş yüz altmış altıya kadar gitti. Bakın bu endeks benim için çok önemli. Açık kırmızıya döndü. Bu da boğanın yakın olduğunu bana gösteriyor. Sadece takvim olarak hesaplamak lazım. Bir önceki açık kırmızıya döndüğünde ayın onuymuş iki bin yirminin. Boğanın bitişi bir yıl bir ay sürmüş. Yani boğaya gidiş bir yıl bir ay sürmüş. Şu anda açık kırmızıyız. İşte bir yıl bir aydan yine ayın onundan on, bir dahaki ayın, bir dahaki yılın on birine, on on bir, iki bin yirmi beşin Kasım Aralık ayına kadar takvimin devam etmesi lazım. Ondan önceki boğa ne kadar sürmüş açık kırmızıdan? iki bin on altı on birmiş. iki bin on yedi on iki. Bak ortalama bir yıl bir ay sürüyor. Gördünüz mü? Burada. Burada kaçmış açık kırmızıdan? dokuz yirmi altı. Ha, burayı zaten hesapladık az önce. Bir öncekine bakalım. Açık kırmızıdan on iki on iki, on üç on iki. Bu mesela tam bir yıl sürmüş. Ortalama olarak bir yıl bir ay falan sürüyor. Yani bir yıl bir aylık yükselişin kapısını aralıyoruz. Rengi değiştirerek diyebilirim. Bu beni mutlu ediyor. Bunu görmüş olmaktan mutluyum. Rengin yavaş yavaş turuncuya dönmesi benim daha çok para kazanacağım anlamına geliyor. Ee, bu endeks güzel çalışıyor bu arada. Alttaki bulutlar da benim için önemli. Bak tepe noktası en yüksek dört otuz üç yetmiş dokuzdu. Bunun ortalamasını çıkaracağım şimdi şu üçünün. Burada da çünkü daha yüksekti herhalde. beş küsürlerdeydi. Bu en tepe, orta ve bir sonraki dip. Bu üçünün ortalamasını çıkarıp yeni boğada bulutun nereye yükselebileceğini de hesaplayacağım. Ona göre tepe noktasından satacağım. Ya da hep birlikte satacağız. Discord'umuzu geri verirlerse daha kolay olacak bu iş ama şimdilik Telegram'dan devam ediyoruz. Süreç bu. Takip edeceğim şekilde de bu. Bitcoin cephesinde de diyelim ki altmış üç yedi yüz kırk dörtte stop oldum ve geri döndü yukarı. Döndüğünü gördüğüm an altmış üç yedi yüz kırk dördün biraz üzerinden tekrar alırım. Arada Bitcoin'in adet başına yüz yüz elli dolar zarar etmekten çok da çekinmem. Bu da trade sistemimin diğer bir parçası olarak takip etme prensibim diyelim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Spot Trade yirmi dört saat canlı yayınlara katılmak için YouTube katıl butonundan aramıza katılabilirsiniz. Yine aynı şekilde Futures yirmi dört saat canlı yayınlara katılmak için YouTube katıl butonundan aramıza katılabilirsiniz.
Bütün ayrıcalıklar için YouTube katıl butonunu kullanabilir. Ardından videonun altındaki Telegram linkinden Telegram'dan aramıza gelebilirsiniz sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Yarın kendi yayın günümüz, yayın saatimizde canlı yayındayız. Bütün altcoin'lere bakacağız. İnşallah yarın biz altcoin'lere bakarken Bitcoin'de filamayı kırmış olur da hepimizin yüzü biraz olsun güler ve şu yatay süreçten çıkarız. Bundan önceki e, yatay süreç yanlış hatırlamıyorsam ya iki yüz altmış gün ya da iki yüz doksan gün falan sürmüştü. E, ortalama on dört ile yirmi, on beş ile yirmi gün arası galiba bir süreç kaldı. on beş yirmi gün içerisinde Bitcoin geçtiğimiz halving'den sonraki yatay süreci kadar süreçte vakit geçirmiş olacak. Ee, ve biz bu ayda filamayı kıramazsak eğer Bitcoin tarihinde ilk defa en uzun yatay sürecine girmiş olacak. Bakalım, takip etmeye devam ediyoruz. Bıkmayacağız, yılmayacağız. Neden? Çünkü geleceğimiz, paramız burada. Takip etmeye devam edeceğiz. Altın yatırımcısını uyarayım. Bir geri çekilme bekliyorduk ve o geri çekilme altında az da olsa geldi. Geri çekilmenin daha derinleşebilmesi için İsrail'in İran tarafında dediğim hamleleri gerçekleştirmesi lazım misilleme esnasında. Bu petrol fiyatlarını arttırır, altın fiyatında da kar satışına gidilmesine neden olur. Böyle bir durumda altın almayı planlayanlar için efsane bir fırsat olur. Çünkü altındaki bu geri çekilmenin ardından altın rallisine devam edecektir büyük ihtimal. Altın almayı düşünen veya eklemeyi düşünenler İsrail'in misillemesini beklesin derim ben. Onu da söyleyeyim. Dolar endeksi bu süreçte çok ciddi derecede artıyor. Bunun nedeni de yine İsrail-İran arasındaki gerilim ve Lübnan İsrail arasındaki savaş. E, bu da dolar endeksinde güçlenmenin devam etmesine yol açıyor. D X Y burada bir çekilmeye başlasa aşağı yönlü, aslında biz Bitcoin'de çok daha sert yükselişler göreceğiz ama dolar endeksi de hala da almıyor. E, bu da normal. Oradaki gerilim devam ettiği sürece normal olacaktır bu dolar endeksinin artması. İran da İsrail'e bu arada e, misillemeyi sivil can kaybıyla ya da nükleer enerji santralleri ya da petrol santrallerini vurarak yaparsan karşılığını benden aynı şekilde alacaksın diye bir e, daha misillemeyi almadan karşı tarafa bir gözdağı verdi. Oradaki olay, yani oradaki süreç ciddi derecede kızışıyor. Birinin ya İsrail'i durdurması lazım ya da bunlar ne yapıyorsa bir an önce yapması lazım ki piyasalar ona göre reaksiyon göstersin. Gergin, sıkıcı ve stresli bekleyişe devam ediyoruz. Ama bu bekleyişin sonunda hepimiz çok iyi kazanacağız. Bunu biliyoruz. Kendinize iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Hoşça kalın.